Kabir azabına sebep olan ameller. Abdullah İbni Abbas rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün iki kabre uğradı ve bunlarda yatanlar azap çekiyorlar dedi. Azapları da büyük bir günahtan değil dedi. Çok enteresan değil mi? Kabirde bir azap var ama büyük bir günahtan mı? Değil dedi. Hepimiz donduk kaldık. Sözlerine şöyle devam etti. Evet, biri nemimede bulunurdu. Yani laf taşıyıp götürürdü. Nemmam, kovucu diyoruz. Nemmam. Diğeri de küçük abdestine dikkatli davranmazdı diyor. Bakın kabir azabının iki tane sebebi. Küçük abdestine dikkatli davranmamak yani namazı bir nevi önemsememek oluyor değil mi? Allah Allah. Demek ki kabir azabının sebeplerini konuşsak şöyle maddelemeye başlayabiliriz o zaman. Nezafete ve taharete dikkat etmemek. Temizliğe ve temizlenme noktasına dikkat etmemek. Diğer bir madde. Nemime, kovuculuk. Ne demek kovuculuk? Söz taşımak. Bugün sosyal medya ne? Kovuculuk. Bak bu işi yapan çeteler var. Müslümanların arasında laf taşıyayım, şöyle bir propaganda yapayım da Müslümanların arasını bozayım diye. Bu manada çeteler var ya, çete çete. Bir Twitter'dan başlatıyorlar bir kampanya. Hora bir ay, bir hafta şunu ez, onu ona düşman et. Ya bizim dünya ile aynı masada oturup çay içmemiz lazımken, bak bak manaya bak. Biz Müslümanlar olarak oturamaz hale geldik. Niye? Ama o onunla görürse ona bir şey der, o onunla görürse ona bir şey der. Allah Allah. Niye böyle oldu? Kovuculuk mesleğinden. Varın görün bunların kabirde ne çekeceğini. Böyle deyip yani kendimizi sıyırmıyoruz da Allah bizi de muhafaza etsin yani. Varın görün bu çekenleri. Yeni bir madde, nihaye ve matemde aşırılık. Kabir azabının sebepleri. Nihaye ve matemde aşırılık. Efendimiz Aleyhisselam vefat edildikten sonra vefat edenler için hayatı matemhaneye çevrilmesine uygun görmüyor. O yüzden de taziyelerin 3 günden fazla uzatılmasını da uygun görmüyor. Bir müstesna. Eğer bir hanımın eşi vefat ettiyse onun taziyesini 3 günden fazla uzatmaya müsaade vardır. Buhari'de geçiyor, Kitab-ı Cenaiz'de. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kadının eşinden başka bir ölü üzerine 3 günden fazla yas tutması helal olmaz. Lakin kadın eşinin ölümü üzerine 4 ay 10 gün ne süresi? İddet süresi değil mi? 4 ay 10 gün yas tutar diyor. Evet. Yeni bir madde. Kabir azabının sebepleri mahremiyete dikkat etmemek. Allah Allah. Ne oldu ya? Şimdi tesettür kabir azabına bağlanacak. Ya kardeşim, biz bizim değiliz ki. Şimdi sen benim arabayı alsan, istediğin gibi kullansan, üstünü açsan, camını açsan, kestirsen böyle sanayide açtırsan, sonra da o arabayı bana getirsen. Ben bu emaneti sana böyle teslim etmedim ki der miyim demez miyim? Ya. Peki tesettür deyince sadece hanımların tesettürü mü? Mahremiyet deyince sadece hanımların tesettürü mü? Hayır. Bizim gözler ne olacak? Bizim diğer mahremiyetler ne olacak değil mi? Allah Allah. Bir giriyoruz Instagram'a, Allah muhafaza. Bir giriyoruz Face'e, neler çıkıyor neler çıkmıyor umurumuzda değil yani. O an kabir azabından uzak olduğunu düşündüğümüz an.
Bir diğer madde, kamuya ve yetimlere ait mallara el uzatmak kabir azabında ciddi sıkıntı çıkaracakmış bunlar. Bir diğer madde, kabir azabının bir sebebi namaza karşı lakayt olmak. Tirmizi'nin hadisinde geçiyor. Bu iman suallerinden sonra kabirde muamelat cihetinde ilk sorulacak şey namaz. Namazda problem varsa hafizan Allah. Çok sıkıntısı var. Kabir azabından korunma yolları. Kabir azabından korunmanın ilk yolu Allah yolunda şehit olmak. Niye? Çünkü şehide sekeratül mevt, yani ölüm sarhoşluğu yok. Az önceki örneklerde de gördüğümüz üzere. Allah Allah. Peki nasıl olacak yani? Nasıl olacak biliyor musunuz? Şehitlik tabii ki de bir cihat, bir sınır müdafası cihetinde kalpte de Allah'a iman varsa o şekildeki mertebesini zaten herkes malum biliyor. Fıkıhta bir de hükmî şehit diye geçiyor. Ne demek bu? Sen kalbinde Allah'ın rızasını taşıyorsun ve Allah'ın yolunda hizmetçi olmaya çalışıyorsun. Ya ben nasıl böyle hem Allah'ın rızasını kazanacağım hem de bunu başkalarını kurtararak kurtulma mücadelesinde yapacağım diye böyle sürekli mücadele ediyorsun. Kalbinde bunun samimi niyeti varsa böyle, ama nasıl biliyor musun? Çok affedersiniz, istibra halinde kafanda bunlar dönüyor. Yatakta uyusan rüyalarına, hülyalarına bunlar giriyor. Ben nasıl hizmet ederim? Birinin daha imanına nasıl yetişirim? Böyle bir kişi ayağı taşa takılsa, yere düşse, kafasını vurup orada vefat etse biiznillah şehit hükmünde olabilir. Yani şehitliği belirleyen şey ne oluyor? Kalpteki niyet oluyor. Madem öyle, bak az önce okuduğumuz o kabirin hesabından, sorgusundan kurtulmanın yolu o ilim talebesi gibi şehit hükmünde gidersek eğer, bu onun en kıymetli ve kuvvetli yolu. Peki nasıl olacak? Cephede olmadan şehitlik olur mu? Hep maddi cephe olarak konuşmuyorum. Manevi bir cephe olarak da konuşuyorum. Üstad Hazretleri diyor ki, siperini terk eden ve kaçanlar en ziyade yaralananlardır diyor Üstad Hazretleri. Ne diyor? Kaçanlar diyor. Siperinde kalan, sebat edenler de en az yara alanlardır. Yani manevi bir cephe var mı? Var. Allah bir ikramda bulunmuş mu? Bulunmuş. E sen de aç gözünü gör artık. Ondan sonra ne de? Burası benim okçular tepemde. Ben okçular tepemi bırakmayacağım de. Şimdi bunu demiyorsun, onu demiyorsun, hiçbir şey beğenmiyorsun, her şey aman sen nazlısın, her şey benim yüzümden oluyor, ay benim canım böyle istiyor diye de nereye gidecek yani? Bu dünya lezzet dünyası mı, imtihan dünyası mı? Nasıl olacak? 10 yıl duyup bir insan bir hizmet beğenmese nasıl olacak? Nasıl olacak? Şimdi bu işleri nasip eden Allah mı? Allah. Allah bize şimdi doğruyu anlatmak için tekrar hususi peygamber gönderir mi? Hayır, o kapı kapandı. Peki tekrar kitap gönderir mi? Hayır, o kapı da kapandı. Sahabe efendilerimiz gelip kapı komşumuz mu olacak? Hayır, öyle bir durum da söz konusu değil. Nasıl anlayacağım ben? Böyle anlayacaksın işte. Esbapları yaratıyor Allah Azze ve Celle.
Bir arının sivri, zehirli yerinden o tatlı balı verdiği gibi bazen böyle yarım yamalak bir insan da olsa, bazen böyle bir hizmet kapısı da olsa onların esbabıyla, onların sebepler eliyle de bu sefer seni haydi gel de dinime omuz ol diye çağırıyor. Şimdi yarım birisi bile baksa der ki bu adamın dünyada başardığına bak, bir de hizmetteki arka tekeri oynatışına bak. Bu adamın samimiyeti nereye? Nereye bu adamın inandığı? Belli oluyor mu? Belli olur. Amelden belli oluyor. E o zaman sen Okçular Tepesi'nden iniyor musun dostum? Bu mu yani hikaye? Biz kabir azabını okuyoruz işte. Herkes iman ölçüsünde hissesini alacak. Bir insan bir zerre şu meseleyi anlasa der ki paspas olayım da Allah'ın yolunda hizmet edeyim. Belki olur da bir manevi şehit hükmüne geçer miyim diye. Başkalarının imanı için gecelerim böleyim, olur da bir manevi şehit hükmüne geçer miyim diye gecesini gündüzüne katması lazım. Birazcık hala bozmadıysak çalışıyorsa. Şehit olanlar sekeratul mevti yani ölüm sarhoşluğunu yaşamadığı gibi anında rızıklandırılmaya başlıyorlar. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bir sahabe efendimiz şehit oluyor. Allah Resulü Aleyhisselam da yüzünü çeviriyor şehitten. Sahabe şaşırıyor, diyor ki ya Resulallah neden ona bakmadın da yüzünü çeviriyorsun? Ne diyor biliyor musunuz? Başladı rızıklandırılmaya. Ben yüzümü çevireyim de rahat olsun diyor. Başladı rızıklandırılmaya. Yüzümü çevireyim de rahat olsun diyor. Nasıl mana? Nasıl mana? Nasıl mana? Bu kadar imkan, bu kadar kapı varken ya böyle değil de öteki türlü gidersek? Siyah iki beden üstünde mavi gözlerle, he? Gök gürültüsü gibi sesle, he? Dişleri kabri kazacak şekilde ya o şöyle görürsek. Acaba o mu daha çok acı verir? Yoksa Allah bizi muhatap bile almadan şöyle köşeye atsa mı daha çok acı verir? He? Nasıl olacak öyle? Ya dersek ki keşke, keşke, keşkenin yeri işte burası burası. Hayrı kesbetmek için keşke kullanılabilir. Hayrı kesb için. Yoksa keşke biliyorsunuz umum manada kullanılması caiz değil ama hayrı kesb için keşke kullanılır ama o dünyada değil. Bu dünyada. Öyle bir güzel tadını alırsın ki hizmetin dersin. Keşke 3 yıl önce tanısaydım da daha çok koştursaydım. Bak bu hayrı kesb değil mi? Bunda cevaz var. Allah Allah. Kabir azabından korunma yolları dedik. Başta şehadet dedik. Şimdi ibadet diyoruz. Cenaze mezara konduğu zaman bir hadis okuyorum. Kendisini teşyi edenlerin daha ayak sesleri kesilmemiştir ki bak bak. Melekler kendisine soru sorarlar. Tam o dakikada Münker Nekir aldı mı hesaba? Aldı. Tam aldığı dakikada nurani bir şey gelir, onun başucuna oturur. Bu onun namazıdır. Bak yardımcı gelecek mi? İnşallah.
Bir başka nurani şeyi ayak ucuna oturur. Bu onun sair hayrat ve hasenatıdır. Bir başka nurani şey onun sağ tarafında oturur. Bu onun orucudur. Bir başka nurani şey sol tarafına oturur. Bu da onun zekatıdır. Bunlar sağdan ve soldan kabrin onun kemiklerini sıkmasına, canını yakmasına, sıkıntılar vermesine karşı onu korurlar. Ya. Hadiste ne geçiyor biliyor musunuz? İnsanoğlu öldüğü zaman bütün amellerinin sevabı da sona erer. Şu üç şey hariç diyor. Bir, sadaka-i cariye. Ne demek biliyor musunuz sadaka-i cariye? Hayrı devam eden iyilik demek. Ne gibi? Hayalhanem gibi. Öyle değil mi? Şimdi bir insan buraya bir tuğla koysa sonra vefat etse. Buranın günlük hikayesini biliyor musunuz? Bizim iletişim ekibi arkadaşlar var. Yani atıyorlar, hakikaten inanmak bile çok müşkül. Çok müşkül yani. Her gün binlerce mesaj geliyor. İntihardan döndüm. Deistim, iman ettim. Bak bak. Kainatın önemli mesleği değil mi? Ateistim, iman ettim. Anneme zalimlik ediyordum, tövbe ettim. Kumar bataklığına girdim, kafama sıkıyordum, tövbe ettim. Bak, daha geçen poğaçacıya girdim, poğaçacıya. Bir arkadaş geldi yanıma. Abi dedi poğaçacıya, şurada bir poğaçacı. Buyur kardeşim dedim, abi şöyle siz hayalhanem mi? Evet kardeşim hayalhanem. İntihardan döndüm, intihardan biliyor musun diyor. Poğaça alırken yaşanıyor. Başka bir poğaçacıda yine, hayale gelirken poğaça alıyor mu ya? Yine bir poğaçacıda uzman psikologmuş arkadaş. Dedi ki bizim gibiler mahremini başkasına açmaz. Bütün yaralarımı diktiniz, haberiniz olsun dedi bak. Başka bir yere gidiyoruz, hıçkırıklarla ağlıyor böyle. Konuşamıyoruz artık. Ne oldu kardeşim? İntihardan döndüm diyor. Başka biri geliyor diyor ki hafızdım diyor, hafızdım. Şu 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 günahları işledim diyor. 10 yıl boyunca işlemedik günah kalmamış. Şükür diyor, bu hakikatlerle tövbe ettim diyor. Ya şimdi soruyorum, sadaka-i cariye sanın benim için ne olacak acaba? Şu medreseyi ihya etmek, İstanbul'da başka yerlerde devam ettirmek. Ama sadece maddi olarak değil, manen de içinde güzel insanlar olarak. Hem maddi devam edecek inşallah, hem manevi devam edecek. Yani ne demek bu? Sadece perde parasını gönderme demek. Gel, o perdeyi kendin tak, naz çek, kahır çek, olmaz lafını duy, böyle lafını duy ki müşterinin nazını çekiyorsun, bir de ahiret için naz çek. Gel boyasını bizzat kendin yap, sadece boyayı gönderme. Ama en güzelini yap. Evine yapmadığın gibi yap. Peygamberin emaneti burası, burası evimden de güzel olması lazım deyip öyle yap. Yırtık perdeleri getirme artık. Onlar başka. Olmaz öyle. Hanımın kızı diyor diye en güzelini alacaksın. Medrese yırtık perde. Allah Allah. Ne güzel dünya ya. Hangisi daha önemliydi?
Allah Allah. Sadaka-i cariye ne? Şu medrese dilde nedir Allah aşkına? Bak sayısız ya, milyonlarca insanın imanına kuvvet veriyor ya burası. Bize bir mesajlar geliyor, aklınız, hayaliniz şaşar ya. Herhangi bir videonun yorumuna girin, orada bile rastlamanız mümkündür yani. Akıllara zarar ya. Sadece o mu? Hayır, daha burada tanıdığımız, hayatını bildiğimiz, medreseye gelip giden nice sayısız arkadaş var. Hayatları değişmiş ya. Belki kimine hayalhanem denk gelmeseydi bir suç örgütünün ağır abisi olacaktı. Belki kimine denk gelmeseydi şu köşede yeni bir bar açan, 6. barını açan bir adam olacaktı. Belki kimisine denk gelmeseydi hayatını sonlandıran filanca biri olacaktı. Belki birisine denk gelmeseydi cismani hayatıyla sürekli işe katayım, eşe katayım, işe katayım, eşe katayım diye, çok affedersiniz yani insan değil de tavşanca bir hayat diyeyim, hayvanca demeyeyim de tavşanca bir hayat yaşayan bir adam olacak. Nasıl olacak böyle? Ya şimdi sadaka-i cariye sana bana göre nedir yani? Şuranın en küçük bir meselesini yapmak kabirde ne olacak biliyor musun? Kapanmayan bir sevap kapısı olacak. Kapanmayan. Allah Allah. Öyle demek sadaka-i cariye. Hayır defterin kapanmayacak. E bir de gözün kapandı hayır defterinden önce. Dedin ki aa şu iyilikleri yapmaya da niyetim vardı. Geçti. Geçmiş olsun. Bitti mi? Bitti. Öyle hem kendinizi hem de yastık altınızı bol bol saklayıp durmayın, durmayın. Durmayın ya. Şimdi yapmayacaksın da ne zaman yapacaksın? Hangi imtihanı beğenmedin? Büyüttüğün dünyadaki yerler kabirde sana yardıma gelmeyecek. Ancak bir sadaka-i cariye kapın açık olursa. Allah sana ne kadar vermiş, sen onun ne kadarını çıkarabiliyorsun. Öyle öyle öyle. Sadece para vermek mi? Daha zoru var mı? Var. Nefsini ve nefesini vermek, nefesini. Şurada bir tane adam şu fabrikada çalışan bir çark olduğunda dışarıda 1000 tane daha adamla ilgilenmek demek bu, biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Hazreti Osman Tebük seferinde 30 bin kişilik zorluk ordusunun 10 binini giydiriyor. Atını veriyor, bineğini veriyor. Hem de kendi en önlerinde cihata gidiyor. Biz şimdi ay Ramazan'da bir koli vereyim şunlar dağıtsın. Kurbanda 2 kurban vereyim bunlar dağıtsın. <laughs> Tamam dağıtsın dağıtsın da. Sen neredesin be adam? Senin ömrün asıl sermayen değil mi? Kabri hesaplamıyoruz, kabri. Bırak cenneti cehenneme. Cenneti cehenneme bence kapasitemiz çok yetmiyor hadi. Hadi şu kabir. Bu da çok anladığımızdan değil de belki numune olarak, cennet cehennem numunesi olarak belki burayı daha iyi anlıyoruz. Böyle bir sadaka-i cariye kapısı açılmış. Evde mi öleceğiz? Koltukta mı öleceğiz? Ha? Yatakta mı öleceğiz? Akşam da şu saatte yatamasam olmaz. Ha? Dükkanlara koştururken mi öleceğiz? Nasıl öleceğiz? Allah aşkına dünyanın eşantiyonlarını hakikat zannediyoruz. Vallahi garip oluyoruz ya.
İkincisi istifade edilen ilim. Kabirde birinci neydi? Kapanmayan sadaka-i cariye. İkinci neymiş? İstifade edilen ilim. Neresi geldi aklınıza? Allah'ın izniyle işte Allah bize bir cephe vermiş. Kaç tane insan Risale-i Nur'un hakikatlerini tanıdı biliyor musunuz? Kaç tane insan Kur'an'la muhatap oldu, Efendimiz Aleyhisselam'ı sevdi biliyor musunuz? E şimdi bu istifade edilen ilim değil de nedir? Bakın size bir hadis okuyayım. Suyuti'de geçiyor. Kıyamet gününde alimlerin mürekkebiyle şehitlerin kanı tartılır. Alimlerin mürekkebi şehitlerin kanından ağır gelir. Bu hadisi okuyunca sadece şöyle gelmiyor değil mi aklınıza? Bir kitap yazayım bitsin. Bir video çekeyim oradan evime gideyim dinleneyim bitsin. <laughs> Ya inanın bu işin kolay kısmı. Talebe yetiştirmek demek bu değil. Alimin ilminden istifade edilmesi demek de sadece bir tane video atayım demek değil. Her gün birçok insan bu hakikatleri düzenli ve sistematik bir şekilde çalışsın diye. Çayına, çorbasına kadar, bahçesindeki ağaca kadar, Ramazan'daki iftarına kadar, kurbandaki etine kadar düşünmenin karşılığıdır burada duyduğumuz hadis. Yoksa uçakla geleyim anlattım, ondan sonra da bitsin iş. Neredesin? Evdeyim. Hafta sonu evdeyim. Pazar, pazarda bahçedeyim. Hafta içi, hafta içi de torunlarlayım. <laughs> Kim koşturacak? Kim koşturacak? Bu yanan imanlara kim anlatacak? Şuradaki barlara, içkili kafelere kim gidecek arkasında dua edecek? Şuradan bir tane tanıdığım var, bir şunu çekeyim diye kim koşturacak? Çok zeki bir çocuk dünyanın sarhoşluğunda diplomayı put yapmasın diye o çocuğu alıp kim talebe diye eğitecek? Bu diplomayı kalbine koyma, cebine koy. Ondan sonra Allah'ı bilip git de hizmet et diye. Kim bu adamları yetiştirecek? Kim? Kim? Anlıyorsunuz değil mi? Ta profesöründen sokakta faal çalışan herhangi birine kadar. Tamamına nasıl ulaşacaksın? İşte burada bahseden ilim bu demek. Ben anlattım, yazdım, okuyan okusun demek değil. Yani ne var ki onda? Yazıyorsun, yayın evi basıyor, dağıtıyor zaten. Sen kapı kapı da dolaşmıyorsun. Hadi öyle yapsam belki ecri olur. Nasıl olacak? Ha? Sen yapma, o yapmasın, dinleyen yapmasın, hiç üstüne alınmasın. Ha? Aa, Mehmet Hoca da ne güzel anlatmış deyip kapatsın televizyonu, ekranı. Bu mu yani hikaye? Şimdi şu anı da Allah kabirde sorar mı sormaz mı yani? Tekrar hatırlattım size, neden dinlemiyorsunuz diye. Terazimiz hasar görmüş. Altın tartan teraziyle sürekli kömür tartarsan, ameliyatta kullanılan neşterle sürekli meyve kesersen ikisini de köreltirsin. Şu bizim duygular nasıl biliyor musun? Kur'an'ın altın hakikatlerini tartan ince ince teraziler. O sünnetteki incelikleri kesen gören ince ince neşterler. Biriyle odun kesiyorum, biriyle kömür tartıyorum. Kalmadı, duygu diye bir şey kalmadı yani. Sahabe işte bunları duyunca bayılıyormuş. Bayılan var, rivayetlerde geçiyor. Biz duyuyoruz. Yarınımız gene dükkanı düşünmekle geçecek. Yani biz bitmiş miyiz? Ne olmuş yani? Nedir bu iş?
Ama ne olmuşsak burada çözeceğiz. Sekeratta çözümü yok bunun. Perde açıldıktan sonraki Allah'ım seni tanıdıma ne deniyor biliyor musunuz? İmanı bilyeyiz. Yani bitti artık. Ümit kesilen iman. Bitti. Kimin imanı gibi? Firavun'un imanı gibi değil mi? Hani o Firavun'un cesedini gösteriyorlar secde halinde. Doğru doğru öyle. Perde açılmış ondan sonra secdeye kapanmış ama çaresi ümidi bitti. Niye? İmanı bilyeyiz. Perde aralandıktan sonra iman etmen hiçbir şey ifade etmeyecek. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar perde açılmadan gayba iman ederler. Şimdi, şimdi, şimdi. Bak şimdi. Sana peygamber gelmeyecek, yeni Kur'an, yeni kitap da gelmeyecek. Şimdi, şimdi bu derste anlayacağız. Postacı topal olabilir. Sen onu aldırma. Hakikatler doğru. Sen ona takıl. Postacı topal. Ona takılırsan olmaz. Hakikate takıl sen. Şimdi, şimdi, bugün, bugün. Bugün çözmezsek bu işi kabirde çok çekeceğimiz var. Hadi burada çok yoruldun, uyudun geçti. Kabirde ne yapacaksın yorulunca? Ha? Ay etim ağrıyor meselesi de değil. Etini damarlarına yapışmış dikenlerle söküyorlarmış. Sen ne yapacaksın orada? Daha bunun sevdikleri var, ayrılık acısı var. Allah'ın senden Allah muhafaza yüz çevirme meselesi var. Peygamber-i Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ı görememe meselesi var. Ömür boyu yalnız bir koğuşta, tecritte kalma meselesi var. Koğuşta uzanıyorsun, uyudun hadi. Burada ne yapacaksın? Ha? Vallahi inşallah anlarız ya. Yani bu da bizi uyandırmıyorsa ben bilmiyorum ki ne uyanır. Bir ne dedik? Sadaka-i cariye. İki ne dedik? İstifade edilen ilim. Üç diyoruz kendisine dua eden hayırlı evlat. İşte bu üç kapı kapanmayacakmış. Hayırlı evlat ne demek? Sahabeye benzeyen evlat demek. Başka hayır mı var? Ha? Hakiki İslam'ı yaşayan demek yani. Yoksa sana çay getirip karpuz kesince değil yani. Tam Allah'ın razı olduğu kıvama girince yani. Evet. Bu okuduğumuz Müslim'de, Ebu Davud'da geçen, Tirmizi'de geçen bir hadiste. Kabir azabından korunma yolları yeni maddemiz infak. İnfak, nifakla yani kalpteki fitnelerle zıt manadadır. Ne kadar infak etsen o kadar kalpteki nifak sökülür. Ama yine bu asrın hastalıklarından sürekli dilimizde işler bozuk. Madem işler bozuk, sen aylardır, yıllardır hala yemek yiyorsun. Hala üstü yırtık olmayan kıyafetler giyiyorsun. Aylardır, yıllardır hala arabaya biniyorsun. Hala lokantadasın, hala tatile gidiyorsun. Nasıl işler bozuk arkadaş bu ya? Peki sen nasıl bir imtihan bekliyordun? Velev diyelim hadi hakikatte de işler bozuk. Nasıl bir imtihan bekliyordun? Hani mümin dediğin varlıkta da yoklukta da infak edendi. Öyle demiyor mu? Sarra ve darra değil mi? Hani mümin dediğin hiç kimse omuz olmadığında ben buradayım diyendi. Hazreti Osman'ın o Rüme kuyularını satın aldığındaki olay gibi. Ha? Hani öyle olacaktı? Şimdi rahatlık anında herkes yapacak zaten. Ama herkesin korktuğu bir zamanda ya ben varım arkadaş ne lazım dediğinde sen akıbet endişeni orada Rabbine ispatlamış oluyorsun işte. Şimdi bu manada öyle hadisler var ki Allah için böyle feda etmek, vermek. İnsan ne kadar verebilir? Ne kadar feda edebilir? Ne kadar aldıysa o kadar veriyor değil mi? Bu vermeden sadece parayı da anlamayalım. Nefis, Ve nefeslerini. Değil mi? Yoksa adam derse gelmeye üşeniyor ama ben de arada hayır göndereyim. Ya arkadaş sen de gel. Nefsin ve nefesin de burada olsun yani. Bakın şu hadisleri dinlediğinizde ben çok şaşırmıştım. Siz de eminim öyle olacaksınız. Cahil bir cömert, abid yani ibadet eden bir cimriden Allah'a daha sevimlidir. İnfak diyoruz ya, infak. Bak nasıl geçiyor rivayet. Tirmizi'nin hadisi. Yeni bir hadise geçiyorum. Cömert kimsenin zellelerini yani ufak yanlışlarını görmezlikten gelin. Zira Allah her kaydığında onun elinden tutup kaldırır. İnfakı görüyor musun infakı? Bak başka bir hadis. Cimrilikle iman bir kulun kalbinde asla birlikte bulunamaz. Olay şu yani, insan neye tapıyorsa ona verebiliyor ya. Nefsine tapınca işte ona verebiliyor. Rabbine tapınca da onun yoluna verebiliyor yani. Hikaye o. Bu çok enteresan bir hadis. Cimri çok ibadet etse de cennete girmez. Cömert çok günah işlese de cehenneme girmez. Kabir azabından korunmanın yolları.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.